Mısır püskülü çayı nasıl yapılır? Birçok farklı bitkisel kaynak üzerinden çay yapma imkanı bulunuyor. Hem lezzetli bir şekilde tüketim olanağı sağlanırken hem de faydalarından yararlanma imkanı verilmektedir. Bu doğrultuda pek fazla kişi bilmese bile mısır püskülü çayı da son dönemlerde bir adım öne çıkmış durumda. Tabii bunun faydaları ile beraber ne zaman tüketilmesi gerektiği de merak edilen durumlar arasında. Oldukça basit ve kolay bir yöntem üzerinden mısır püskülü çayı hazırlamak mümkün. Böylece düzenli ve dengeli bir şekilde tüketim ile beraber aynı zamanda mısır püskülü çayının faydaları da değerlendirilebilir. Öncelikle mısır püskülleri küçük küçük doğranmalı, ardından kaynayan suyun içine atılmalı. Püsküller kesinlikle su ile birlikte kaynatılmalıdır ve buna çok dikkat edilmesi gerekir. Püsküller suyun içine atıldıktan sonra yaklaşık on ya da on beş dakika kadar kaynatılmalıdır. Daha sonra süzmek suretiyle içmek yeterlidir. Bu şekilde yukarıdaki aşamaları sıralı bir biçimde ele almak suretiyle mısır püskülü çayını hazır etmek mümkün. Özellikle kısa bir sürede ve kolayca hazır hale gelmesinin yanı sıra düzenli kullanıldığı takdirde önemli faydaları olduğunu da dile getirmek gerekir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.